Hoş geldin.
Ne haber, nasılsın? Selam Yusuf. Ne haber Yusuf? İyidir. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ne yapayım? Geç kaldım.
Özledim seni.
Rahat dur. Yapma diyorum Ahu, laftan anlamıyor musun sen ya?
Ne oluyor Ali Kemal?
Havamda değilim.
Yarın eski karını göreceksin diye mi havan değişti ha? Çok mu özledin karını?
Saçma sapan konuşma be.
Boşandığında koşa koşa gelip yolumu kestiğin günü ne çabuk unuttun. Özgürüm artık diye kollarıma atıldığın günler ne çabuk bitti.
Evet. Bitti.
Ne demek bitti Ali Kemal? Ne demek bitti? Beni bir kalemde nasıl harcarsın? Paçavra gibi buruşturup atıyorsun beni, öyle mi?
Ulan canımdan bezdim be! Bezdim!
Nereye Ali Kemal? Benden böyle kurtulacağını mı sanıyorsun?